Bir kedinin hayatı başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, ilk bölüme başladık. Bak yine biz geldik değil mi? Yine yaşlı nine, kutuda kedi. Allah'ım yine yaramazlık yapan bir kedi. Bak tatlı mıyız bu sefer acaba?
Yok canım.
Bu sefer tatlı mı olacağız bilmiyorum canlar.
Çok usluyuz. Tatlıyız.
Hiç tatlı değil ya, munzurluk akıyor.
Mi.
Baksana şunun tipine. E,
Eve hoş geldin yavru kedi.
ama siyah kedi rahat durur mu? Ha, yeni kedi gelmiş. Bunu yoldan çıkartmalıyım diyor.
Aa,
Güzel güzel, gel dostum.
bizi evden göndermek için
Tamam, etrafa bakmak için güzel, böyle kullanacağım. Şimdi e, öğretiyor canlar. Buraya gel diyor. Zıplamak için buna bas diyor. Şimdi ben de seninle konuşacağım. T'ye basarak da etkileşime girebilirsin diyor. Selam çaylak, mahalleye yeni mi geldin? Kedi çetemize katılmak ister misin? Önce değerini kanıtla. İlk önce biraz çiçek saksısını kırın diyor. Güzel. Bunlar indirecekmişim.
bir tane kıracağız. Tamam, bir tane.
Bir tane değil, beş tane mi? Yok, bir tane.
Bir tane kır diyor.
Tamam. Beş tane şey verdi bize, balık verdi. Süper.
Aa, ama babaanne geliyor.
Kedi yatağına git ve uyu. Babaanne nerede? Bir yerden tıp tıp geliyor.
Tam onun arkasında, tam üstünde.
Aa! Dur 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 babaanne, kedi yatağım nerede?
Tam üstünde kaç.
Kedi yatağım nerede? Kedi yatağım. Benim amacım uyumaktı babaanne. O, pardon. Garfield'a benzemiyorum biraz.
Aynı. Ama çok tatlı.
Güzel. Mışıl mışıl.
Yaramazlık yapmamıza sebebiyet olan o siyah kedi.
O siyah kedi ya. Kara kedi gireceğini aramıza babaanne.
Aynen girdi bile babaanne.
Plakayı yere atın derken şey, tabakları yere atmamızı istiyor. Tam E ile.
Bunu patlat.
Bunu patlattı, öğretti. Babaanne kızdı mı?
Bum.
Kızmadı.
Duymadı ki babaanne.
Şşş.
Kulakları duymuyor.
Bence de kulakları duymuyor olabilir. beş tane mi tabak? Ya üç tane tabak atacakmışım. Bir dakika, tutturamıyorum ya.
Bir üstünde durabilse.
Bunu şöyle aldım. Attım.
Babaanne yakala.
İşte babaanne gelene kadar benim diğer tabakları da bulmam lazım.
Gördü.
Nerede diğer tabaklar? Bu tabak sayılır mı?
Babaanne gördü.
Yok, sayılmadı bunlar.
Kırıldı. Ama sayılmadı evet.
Babaanne şöyle. Babaanne böyle.
Kaç.
Tamam. Herhangi bir tas kırın derken bunlar da saksı mı acaba kırmam gereken?
Kaç. Ama geliyor kafana yiyeceksin.
Hak ettim. Babaanne yavaş sandım. Yakalandın, tipe bak.
Halimize bak. Yara bantları.
<laughs> Tas kırın dedi. Tas. Aha, şu tas mı? Çorba şey mi, kasesi?
Çorba kasesi tas olabilir.
Biraz önce kırmıştım ben. Bu mu acaba? Bu olabilir mi?
Olmaz. O olmaz dedim.
Yok, bu mu?
Ha, evet.
Tam buymuş.
Boşuna babaanneye getirttirdin ya.
Allah! Babaannenin üstüne atladım. Tipe bak. Yeniden başla. Devam etmek. Hayır, yeniden başlamayacağım. Devam edeceğim. Tam yakalanmamamız gerekiyor artık. Bundan sonra balıklarımız gidiyor. O kadar uğraş. Bu mu?
Bu tas evet.
Tamam. Başka tas yok ki ya. Babaanne nereden geliyor?
Şeyin içinde var mı?
Tamam, üç tas kaldı.
Babaanne geliyor.
Güzel. Babaanne bizi kovalarken buraları karıştıralım.
Üç tas has hoşaf.
<laughs> Öyle bir şey değil bence bu.
Üç tas has hoşaf.
Güzel. Bu tas mı? Bu tas mı?
Tas o tas.
Bu da tas. Tamam, dört. Bu tas mı?
O bardak.
Ya sayar mı acaba diye. Babaanne nereden geliyor? Öbür taraftan.
Saymıyor, babaanne geliyor.
Tamam, güzel. Tas bulalım bir daha.
Bir masaya bir daha çık bakayım.
Burada tas var mı?
<laughs> Tas kalmamış.
Burada tas yok. Burada tas var mı? Burada tas yok. Şu tas mı bunlar?
Ha evet, onlar tas.
Tamam. Hop, kırdım.
Bulaşıklar masaya.
Görev tamamlandı. Sinirlenme babaanne, sinirlenme, uyuyacağım.
Bir şey soracağım babaanne, bir şey soracağım. O tavayı nereden çıkartıyorsun bir anda?
Allah!
On balığım daha gitti ya. Yürüyemedim.
Çıkartıyor ve vuruyor.
Sırtında tava taşıyor. Kedi yatağına git.
Ve çat diye çıkartıyor.
O biraz dinlenelim. Bugün çok yaramazlık yaptım.
Sanırsın babu, babaanne samuray. Böyle oklarını çıkartıyor.
<laughs> Direkt fırlatıyor. Güzel seviye atladık canlar. Basılı tutunca ne oluyor?
Yüksek atlama. Böyle kocaman atlıyorsun.
Uuu, çok iyi. Buzdolabının zirvesine tırman. Atlarım ki. Tırmanmak ne kelime?
Bakalım çıkabilecek mi?
Oley.
Çok iyi.
Süper ya. beş balon patlat diyor canlar.
Şurada var ya, niye attın kendini?
Benim zıplama yeteneğim var. Sen ne sanmıştın ki?
Tabii tırmala.
Bunu nasıl çarptık? E ileymiş pardon.
E.
Tamam.
E.
Buraya var ya, buraya kadar zıplar mıyım acaba?
Hadi bakalım.
Oo!
Oo, zıplayamaz.
Yok o kadar da değilmiş. Kedisin sen. Kendine gel.
Yani bir sınırlarını bil. Vücudun bir yere kadar.
Aynen. Dostum bak sen bizi bu evden atılırsam sen sorumlusun bundan.
Merhaba kanki. Senin yüzünden. Bu kadar yaramazlığı sen istedin diye yapıyorsun.
Süper canlar. Bunu da patlat patlatamadın mı? Patlattım. Yok, kaç tane kaldı?
Patlattın.
Bir tane kaldı. O da yukarıda sanırım ya. Yukarıda değil mi babaanne? Yok, burada da varmış.
Şurada şurada var.
Güzel, buradakileri patlatalım. Başka bir sürü görev gelecek. Şişe görev varmış.
Çıkamadın ki, tam yapmadın.
Tamam. Bunu da patlattık. Süper. Herhangi bir e, şişeyi kırmamı istiyor. Şişe var mı burada? Var.
Babaanne. Şişeleri yağdanlığın hiç güzel değil.
Şimdi güzel değil.
Bak bunu at.
Burada yenisini al, indirimde var.
Bak bu da zeytinyağlığın herhalde ya da sirkeliğin.
Güzel.
Hiç güzel değil bunlar.
Güzel değil. Şöyle giderken de zıplayabiliyorum. Süper süper canlar. Bak koşuyorum koşuyorum zıplıyorum.
Babaanne buraya da su şişemi mi ne koydun? Bunları buzdolabına koy.
Hop güzel, bunu da kırdık. Akvaryuma gitmem lazım da şu babaanneden bir kaçacağım. Hala geliyor, çok sinirlendi. Güzel.
Babaanne buralara çıkma ya. İkinci kat seni yorar, gelme.
Bence de dostum, ne yapıyorsun buralarda?
Uhu. Allah ne zaman indim babaanne ya.
Hala geliyor ya. Balık yer misin babaanne? Balık çok tatlı.
Bak elindeki tavayla pişirelim şunları, gel.
Hop hop aynen. Süper, balıklar da çıkarttık canlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Kedi yatağına git ve uyu.
Babaanne sen balığın eksildiğinden farkında değilsin değil mi?
Babaanne iyisin değil mi? Bir şey yapmazsın bize değil mi? Bir anda canavara dönüşüyor.
Tavası yok elinde şu an.
<laughs> Tavası yok. Tava gelince canavara dönüşüyor babaanne. Güzel güzel.
Tavalı canavar.
Süper. Ya burada uyuduktan sonra her bir bölümü geçiyormuş gibi bir şey yapmışlar aslında. Bak yeni seviyeye geçtik.
Hmm.
Kumbara. Su sebili. Musluğunu açacağım. Kumbara. Öncelikle domuzcu kumbarayı bulmam lazım.
Kumbara kumbara.
Bence yukarıdadır ya. Alt katta kumbara olmaz ki.
Nereden biliyorsun?
Çok saçma. Bura açılıyor mu?
Babaannenin kapısı.
Bence direkt şeydedir ya. Kumbara üst kattadır.
Sen öyle mi yapardın? Saklasaydın üst kata mı koyardın?
Ben olsam üst kata koyardım. Allah! Nasıl düştüm, buradaymış.
Üst katta yoktu çünkü. İyi ki düştün.
Alt kattaymış.
Yine düştün. İyi ki düşmedin. Dur.
Üst kata çıkamıyorum ki. Şöyle bak, yarım zıplamam lazım.
Çıkıyorsun.
Şöyle dur. Şimdi yanlış çıktım. Ara kata çıkmam lazım.
Çok çıktın.
Ara katı bir tutturamadım ya. Heh, tutturdum.
Heh.
Allah düştüm.
<laughs>
Bunları satıp kendime mama alacağım. Gel kaçalım kara kedi. Uzaklara gidelim. Kendimize mama alalım. Bir sürü para bak. Aa, para yokmuş.
Ya içinde para yok.
Boşmuş.
Bir de ona niye mama alıyoruz? O bizi bu hallere sokuyor.
Aynen babaanne bak direkt şeyle geliyor. Ee, tavayla birlikte geliyor da su sebili nerede?
Koşa koşa geliyor.
Ben su sebili görmedim bu evde hiç.
Su sepili bu tarafta da büyükken
Üst katta mı? Nasıl, aşağıda mı su sebili, gördün mü?
aşağıdaydı.
Ben görmedim.
Yukarıda ne var ki sen sürekli yukarıya çıkıyorsun?
Ha buradaymış. Tamam aç dostum, kullan.
Kullan. Öyle mi akıyor?
Ay deldik direkt ya. Tırnaklarımızı geçirmişiz. Bak geliyorum seni kovalamıyor derken kaydı düştü. Ama bu tarz oyunlar hep aynı yapmışlar ya. Farklı oyun yapıyorsun, farklı görev eklesene değil mi?
Evet, aynen öyle.
Aynısı, yemin mi ettiniz aynı tarzda yapmaya?
Yalnız böyle sinirleniyor, sonra eski haline birden dönüveriyor.
Aynen, çok sakinleşiyor babaanne.
Hayır bir de yürürken yürüyemiyor, koşarken Allah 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 koşuyor.
Çok iyi koşuyor. Sinirlendirdiğin zaman bir anda koşmaya başlıyor. Güzel, yeni görev var mı?
Ah baba ne bak baba.
Sandığı açmak için anahtar bulun. Ki şöyle bir problem yok, ben hiç anahtar görmedim derken gördüm.
Aa, ben nerede görmüştüm ya? Aa şunun üstünde. Wow, kafanı vurdun ya.
Allah. Obidik.
Heh.
Süper, al. Aldım mı?
Alamadık. Niye alamıyoruz? Tıklaman mı gerekiyor?
Böyle mi alacağım? Aldım. Tamam, sandık nerede?
Aşağıda.
Nasıl aşağıda? Ciddi misin?
Aha burada.
Tamam, yok atmayacağım, kullanacağım. Aa çok iyi.
Evet.
Balık çıktı içinden. Aa su tabancası da çıktı.
Bu mu yani?
Babaanne oynayalım mı? Nasıl oynayacağız?
Bak sana da var.
Kullanmak.
Sana da bak gel. Gel sana da var bir tane.
Allah öyle bir şey de, öyle bir şey değildi ya.
Niye babaannenin üstüne atıyorsun ya?
Su tabancasıyla öyle oynanmıyordu. Yanlış tuşa bastım babaanne. O benim tabancam.
<laughs>
Verir misin lütfen?
Bunu almamız lazım. Babaanne geliyor.
Nasıl kullanacakmışım? Kullanamıyorum ki. Ha böyle mi kullanıyorum? Bu ne?
Işın kılıcı. Tabancası var.
Aa bir seferlik miydi? Kullandım, bitti tabanca.
Onu da aldın. Attın mı?
Onu denemek için kullandım. Bir dakika, ikinci anahtar nerede? Bak sandığı bulduk burada. Anahtar nerede?
Anahtarı burada yok. Yukarılarda var mı?
Aa olabilir mi? Evin dışına mı çıkıyorum böyle?
Evet.
Yaşasın özgürlük. Çıkamıyormuşum.
<laughs> E niye yaptınız o merdiveni?
Güzel. Aynen, orayı niye yaptınız o zaman? Güzel bir anahtar bulmamız gerekiyor canlar da anahtarın biri nerede?
Ya bir tane bulmuştuk. Öbürü nerede?
Sen gördün mü acaba?
Başka bir yerde görmedim ki, bunu görmüş.
Ciddi misin?
Şunun tepesinde var mı?
Anahtar.
Hayır. Parlayan hiçbir şey yok.
Şöyle bir çıkalım canlar. Burada başka anahtar yok. Yok, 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 yok. Hiçbir yerde yok.
Yok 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 yok.
Tam raflar nerede? Raflardan kitapları atın diyor beş tane. O da yukarıda mı acaba? Çünkü burada da kitaplar yok. Aa anahtar.
Aa evet, buradaymış anahtar.
Süpersin dostum, süpersin.
Al bakalım bunu.
Tamam aldım. Yukarıya gidip sandığı açabileceğiz canlar artık buradan. Güzel ya, mantığı güzel yapmışlar.
Koş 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 koş.
Dediğim gibi bak hepsi neredeyse aynı birbirine. Burada kitaplar. Kitaplar da burada ama sandık karşı. Aa hayır, burada da var.
Evet, iki tane sandık var. O zaman bir anahtar daha var.
Çok iyi, demek ki bir anahtar daha var. Aynen. Kullan dostum.
Aç bakalım.
Bundan ne çıkacak? Oo, yeni mamalar, biletler filan. Raflar yukarıda yok, buradaydı raflar.
Hmm, burada var mı acaba?
Süper.
Anahtara bakıyorum.
Anahtar bulursak alırız ya. Bir daha alırız yani. Ama burada o kadar kitap yok ki. Ama biz geçen bak bulmuştuk ya, olur mu acaba sence?
Aynı kitabı kaldır kaldır tekrar atıyorsun.
Aynen. Al al at. Al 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 al.
Evet, oldu.
Nasıl geçtim ama, uyuyacağım mı şimdi?
Oldu.
Kedi yatağına git ve uyu. Miau. Kedi yatağına iniş. Artık evi de keşfettik. Direkt böyle çatır çatır geziyoruz evin içinde. Son bir görevlere bakacağım canlar. Yeni görevler ne onu merak ediyorum. Süper. Ödüller al.
Babaanne.
Saksıyı kırın derken biz bunu yapmadık mı?
Şurada var bir saksı. Al, al kır.
Kolay.
C.
Ama yeni görev gelecek mi, bitti mi? Kedi yatağına nasıl ya?
E sürekli uyuyoruz biz.
Bence de sürekli tam kediler uyur da bu kadar da uyumazsın canım.
Allah.
Babaannenin kucağına zıplamışım. Ah, devam et. On balığım gitti. Yazık. Yazık balıklarıma. Bir daha uyuyalım.
Ne çok gidip gidip uyuyoruz biz ya.
Merak ediyorum. Farklı bir görev görecek miyim acaba? Onu merak ediyorum.
Bu uyudukça benim de uykum geldi ya. Ben, ben niye uyuyamıyorum?
Uyu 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 uyu. Aa. Aynı görevlere başladık biliyor musun? Aynı görevleri tekrar yapıyoruz. Canlar oyun çok tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.